Artık cismin ne kadar süreyle havada kalacağını biliyoruz. O zaman şimdi ne kadar uzağa gideceğine bakabiliriz. Bu noktada kinematiğin, atış hareketlerinin ve mekanik problemlerin temel formülünü kullanabiliriz. Uzaklık eşittir hız çarpı zaman. Artık yatay uzaklıktan bahsediyoruz. Bu uzaklık yatay hıza bağlı olarak değişir. Peki yatay hızı nasıl bulacağız? Çünkü yatay uzaklığı bulabilmemiz için yatay hızı bulabilmemiz gerekiyor. Bunun cevabını aslında ilk videoda vermiştim. S çarpı teta'nın kosinüsü. O zaman onu formülümüze yazalım. Uzaklık eşittir s çarpı teta'nın kosinüsü çarpı cismin yatay düzlemde havada kalma süresi. Havada ne kadar kalacağımızı bir önceki videoda hesaplamıştık. iki çarpı s çarpı teta'nın sinüsü bölü yerçekimi ivmesi. Formülümüzde zaman yerine de bunu yazabiliriz. Şimdi bunu hesaplayacak olursak, teta'ya bağlı uzaklık eşittir s çarpı iki s bölü g. Yani iki s kare bölü g çarpı teta'nın kosinüsü çarpı sinüsü. Yani şu sonuca vardık, eğer size bir cismin atış açısı, hızının büyüklüğü ve yerçekimi ivmesi verilirse, bu cismin ne kadar uzağa düşeceğini hesaplayabilirsiniz. Bu kadar kolay.